Güney Azerbaycan Türklerinin aradığı kurtuluştur, özgürlüktür. Bizim derdimizin dermanı ancak, yine ancak bağımsızlık, istiklal. Ne şahından fayda gördük, ne şanlı imamından, ne şahından yarar gördük, ne şanlı imamından. Ağrı gördük, acı gördük, dağlası İran'dan. Yeter artık, kalk ayağa, kocaman Azerbaycan. İran adlı ülke yeniden çalkalanmaktadır. Hakimiyet acları siyaset pazarlarının vitrinlerini değişik mallarla bezemiş, kimileri reform, referandum, kimileri demokrasi, İran'da demokratikleşme diye bar bar bağırırlar. Kimileri başka milletlerin de könlüne yatsın, hoşuna gelsin diye mallarının üzerini federalizm, muhtariyet, ne bilim neler neler değişik etiketlerle bezemişler. Kimileri ise səltənət, tac, taxt, əla həzrət diye dərdən, qabıqdan olurlar. Üzdə değişik görüşsələr də, ancaq arxadan bütün bu tacirlərin quyruqları bir yerə, İrana, İrançılığa bağlıdır. Ehey, İran adlı ölkənin siyasət bazarının alverçiləri! Sizin bazarınızın malları size gerektir, size yarar, bize yok. Biz 30 milyon Güney Azerbaycan Türklerinin aradığı kurtuluştur, özgürlüktür. Bizim derdimizin dermanı ancak, yine ancak bağımsızlık, istiklal. Kimileri demokrasi tüteğini çalmakta, kimileri demokrasi tüteğini çalmakta, kimileri reform, reform, referandum çağırmakta. Kimileri Əla Hazret yolların sulamakta, kimileri şahzadenin yolların sulamakta. Ancak benim bağırtımda bağımsızlık, istiklal. Federalizm boş bir tebil, güm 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 buldamakta, sanki bir uyuşturucu dağılıp yayılmakta. Mənə qanıq verməz ancaq kimiler bayılmakta. Benim yangımı söndürer ancaq ancaq istiklal, bağımsızlık, istiklal, bağımsızlık, istiklal.
Mənim yanğımı söndürər ancaq ancaq istiqlal. Mənim yanğımı söndürər bağımsızlıq, istiqlal. İran Türk'ün zindanıdır, Türkiye Gülistan değil. İran Türk'ün dustaqlığı, Türkiye Gülistan değil. Demokratikleşse bile derdime derman değil. Reform ağrı kesicidir, yara sağaldan değil. Reform ağrı kesicidir, yara sağaldan değil. Mənim derdimin dermanı ancaq ancaq istiqlal. Məşrutiyyət gərəyince sinə gerip direndik. Muxtariyyət söyleyince kanımıza belendik. Yeter artık hakkımızı kapı kapı dilendik. Gereğimiz hakkımızdır bağımsızlık, istiklal. Bağımsızlık, istiklal. Bağımsızlık, istiklal. Gereğimiz hakkımızdır bağımsızlık, istiklal. Gereğimiz hakkımızdır bağımsızlık, istiklal. İran kütelmiş bir bıçak, çürümeye yaklaşır. İran kütelmiş bir bıçak, çürümeye yaklaşır. Reform demokrasi diye itilmeye çalışır. Kimi kan kardeşlerimle bu oyunla barışır. Kimi kan kardeşlerimle bu oyunla barışır. Kim barışır ben barışmam, barışacağım istiklal. Ne şahından fayda gördük, ne şanlı imamından. Ne şahından yarar gördük, ne şanlı imamından. Ağrı gördük, acı gördük, dağlası İran'dan. Yeter artık kalk ayağa, kocaman Azerbaycan. Yumruğunu kaldır bağır, bağımsızlık istiklal. Bağımsızlık istiklal. Bağımsızlık istiklal. Yumruğunu kaldır bağır, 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 bağımsızlık istiklal. Bağımsızlık istiklal. Bağımsızlık istiklal.
Biz diyoruz ki sonuna kadar Türk Birliği. Türküz, Türkçüyüz, Turan'ın sevda ve hedefindeyiz.
Altı devlet tek millet. Altı devlet tek millet olmayı arzu ediyoruz. Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye.
Coğrafyalarımız ayrı, devletlerimiz farklı olabilir ama biz aynı milletin yürekleri bir atan evlatlarıyız.
Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir, aşkımız bir, yolumuz bir, Azerbaycan, Türkiye. Yerdekiler ve göktekiler ve yüce Allah şahit olsun ki sen er oldukça, yiğit oldukça, adam oldukça ve senden olanlar, senin yanındakiler böyle oldukça Türk milletinin sırtı yere gelmez. Biz dik durursak, sağlam durursak, bir ve beraber olursak Allah'ın izniyle kimse bizim sırtımızı yere getiremez. Bir kere yükselen bayrak bir daha iner.